Çocuk sağlığı izleminde bireysel takip ve kayıt tutma çok önemlidir. Biz çocuklar doğduktan ilk altı ay içerisindeki süre içerisinde aylık takibi, altı ile on ikinci ay arasında iki ayda bir, on iki ay ile yirmi dört ay arasındaki sürede ise üç ayda bir takip öneriyoruz. yirmi dört aydan sonraki olan çocukların rutin takiplerinde altı ayda bir çocuk hekimine getirmelerini önermekteyiz. Yeni doğmuş bir çocuğun yeni doğan taramaları yapıldıktan sonra ilk bir ay içerisinde işitme testini ve görme muayenesinin tamamlanması, aile hekimi tarafından aşılarının takip edilmesi, D vitamininin başlanması gerekmektedir. Bir aylık olduğu zaman vücut ölçülerinin, baş çevresinin ve kilosunun takibini poliklinimizde yapmaktayız. İki aylık olduğu zaman kalça ultrasonu ve Türkiye'deki aşı programına dahil olmayan ama daha gelişmiş ülkelerdeki aşı takviminin yerleştirilmesi için aileyle işbirliği içerisinde ek aşıları, özel aşılardan bahsetmekteyiz. Çocuğumuz beş buçuk altı aylık olduğu zaman ek gıdaya geçiş dönemi. Burada aileyle uyumlu bir şekilde en e, alerjisi az olan ürünlerden alerjisi fazla olan ürünlere doğru ek gıdayı ailelere anlatarak işbirliği içerisinde yavaş yavaş ek gıdaya geçiş dönemine başlamaktayız. Ee, aynı zamanda vücudun kitlesinin altı aydan sonra hızlı büyümesi, kemik iliğinin buna yetişememesinden kaynaklı demir profilaksisi dediğimiz ailelerin de kan damlası olarak bildiği ek takviyeye başlamaktayız. Ve bunu da bir buçuk iki yaşına kadar D vitamini ile beraber uzatmaktayız. Çocuğumuz dokuz ay ile on iki ay arasına geldiği zaman çocuklarda fizyolojik anemi dediğimiz hemen hemen çoğu çocukta görülen kansızlık durumu olabileceği için küçük bir hemogram denilen kan tahliline bakılması gerekmektedir. on iki aylık olduğu zaman çocuğun nöromotor gelişimini, aileyle olan ilişkisini şakalaşma eşliğinde poliklinikte aileyle görüşme, çocuğu izleme şeklinde takip ederek çocuğun gelişmesini, yürümesini, emeklemesini bunları değerlendirmek gerekiyor. Okula başlamadan önce de son bir kez görme muayenesinin objektif olarak yapılması gerekmektedir. Burada ailelere önerim, çocuk çocuğunuz doğduğundan itibaren çocuk hekimine ve çocuk hekiminizin yönlendirdiği diğer hekimlerdeki rutin kontrolleri, rutin kontrollerini aksatmadan kayıt tutarak çok iyi bir şekilde yapılmasını önermekteyim.